Saygıdeğer Cumhuriyet Halk Partililer, değerli basın emekçileri, hepinizi eski ilçe başkanı olarak sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, on bir yıla yakın e, ilçe başkanlığı görevi yapmış bir kardeşiniz olarak ve tüzüğümüzün gereği olan e, ilçe kongremizi tamamladık. E, yeni seçilen Doktor Celal Karakaş arkadaşımızı kutluyorum ve yönetimine başarılar diliyorum. Ben şunu söylemek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, göreve talip olmak erdemli bir iştir, onurlu bir iştir. Dolayısıyla ben e, şu anda mühürü teslim edeceğim e, ilçe başkanımız Celal Karakaş ve ekibinin parti içi demokrasiyi işleteceklerine, yüksek olan çıtamızın daha da yukarıya çıkaracaklarına inancım tamdır. Kendilerine başarılar diliyorum ve merkez ilçe mühürünü kendisine teslim ediyorum. Şu ışıkları arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun.
Başkanım mühürü tutup bir daha çekilsene. Bize bakarsın.
Evet. Çok kıymetli Cumhuriyet Halk Partililer, kıymetli basın, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün bizim için çok özel bir gün. Bir devir teslim töreni. Yıllardır çalışan Sayın Nejat Önder ve ekibinin alın teriyle, büyük çabasıyla bugünlere geldiler. Bize bayrağı teslim ediyorlar. Ben öncelikle bugüne kadar partimiz ve ülkemiz adına yaptıkları bütün hayırlı işler için, partimiz adına yaptıkları bütün çalışmalar için kendilerine ve ekibine sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Merkez ilçe çok çalıştı. Kolay bir iş değil. Biz de soyununca anladık ki partimizin daha ileri gitmesi için ilçe örgütlerinin çok çalışması lazım. Asıl olan örgütümüzdür. Cumhuriyet Halk Partisi ancak örgütleri ayağa kalkarsa bu ülkede şahlanabilir, iktidar alternatifi olabilir. Şunu söylemek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülke için çok önemlidir ve çok gereklidir. Biz örgütümüze sahip çıkarak, yönetici arkadaşlarımla beraber örgütümüzü ayağa kaldırarak Bütün üyelerimizi kucaklayarak, bize oy veren vermeyen bütün hemşehrilerimizi bu binadan içeriye sokarak, hepsiyle tanışarak, onları tanıyarak ve kendimizi tanıtarak bize emanet edilen ilçe başkanlığı ve ilçe yönetimini çok daha yukarılara, çok daha başarılı noktalara getireceğimizin sözünü veriyorum. Sizler bize güvendiniz. Bizler de sizlere mahcup olmayacağız. Buna inanabilirsiniz. Ben ve yönetici arkadaşlarım büyük bir heyecanla bugünü bekliyorduk. Şimdi mührümüzü aldık. Devir teslim de gerçekleşti. Bundan sonra artık konuşmayacağız. Geçmişe değil geleceğe bakacağız. Bizim için bardağın dolu tarafı önemli. Biz hiç boşa bakmıyoruz. Arkada bıraktığımız kırgınlıklara, küskünlüklere asla bakmıyoruz. Ve yönetimin, on altı kişilik yönetimin on ikisi çok yeni arkadaşlarımız. Daha önce hiçbir görev almamışlar. Ama ben onlara çok güveniyorum. dört arkadaşımız da eski yönetimden geldiler. Onların da tecrübelerine güveniyorum. Hep birlikte ben demeden bir ekip olarak, bir takım olarak Cumhuriyet Halk Partisi adına partimize ve ülkemize hizmet etmek için sizlere söz veriyorum. Bizlere güvendiğiniz için de tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ben izninizle yönetici arkadaşlarımın en azından bir seslerini duyun. Kendileri bir isimlerini söylesinler. Yani başlar mısın kardeşim?
Nihal Akka.
İsmini söyle. Evet.
Esma Kocabaş. Cahide Pınar Kaptan.
Ekrem Tufan.
İlkay Masakçı.
İdris Eroğlu. Ahmet Çelik. Hasan Özcan. Emin Tuna.
Adem Sırlar.
Kubilay Cengiz Urla. Tayfun Varın. Aydın Karakaş. Ali Rıza Berkit. Emir Berke Aktaş.
Evet. Sayın Başkanım. Emanetinize sahip çıkacağız. İçiniz rahat olsun. Bizleri bugün yalnız bırakmadınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte güzel günlere inşallah.
Sorusu olan arkadaşlar.
Başkanım benim vardı. Aday olurken altmış altı oya karşılık rakibiniz iki yüzün üzerinde oyla aday gösterildi.
Evet. Evet. Evet.
Bu açıdan baktığınız zaman seçimde favori tarafın rakibiniz olduğu görülüyordu. Siz bir noktada sürprizi gerçekleştirdiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle bakın, bu Adaylık için imza tüzük gereği arkadaşlar. Bizim kongremizde kırk üç imza yeterliydi. Sadece kırk üç imzayla da çıkabilirdik. Biz altmış tane imza aldık. Yeterli gördüğümüz için başka bir imza peşinde koşmaya gerek duymadık. Çünkü asıl olan verilen imza sayısı değildir. Asıl olan sandıkta verilen oydur. Onun için imza sayısının azlığının çokluğunun hiçbir anlamı yok.
Tebriklere Babacanoğlu da eklendi. Dün bir açıklama yaptı. beş Aralık'ı e, milat olarak değerlendirdi.
Öyle mi?
Diktatörlüğün yıkıldığı gün olarak değerlendirdi. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi ben tebrik kısmını e, kabul ediyorum ama e, diğer detaylara girmek istemiyorum. Onlar onlar yanlış olur. Biz partimizi incitecek hiçbir e, sözde ve eylemde olmayacağız. Az önce de söylediğim gibi e, biz yeni bir sayfa açtık. Birlikte çalışacağız. Dolayısıyla kafa karıştıracak, kalp kıracak, bizi üzecek, partimizi zedeleyecek hiçbir düşüncenin, söylemin, eylemin içinde olmayacağız.
Sürpriz olmadı zaten.
Ha, sürpriz konusuyla ilgili biz e, gerçekten çok iddialı bir şekilde hazırlandık. Dolayısıyla başkanım düzeltmemi istedi. altmış imza yeterli gördük. Daha fazlasını alabilirdik. Ama zaten istesek alabileceğimizi sandıktaki oylar gösterdi.
Sürpriz olan az oy almamız. Ayaklarımız titremedi aslında yani.
Evet. Ama neyse, seçim de bitti.
Sürpriz yapmadık.
Biz artık seçim bile konuşmak istemiyoruz. Siz bize şu andan itibaren ne yaptınız, ne yapacaksınız diye soru sorun. Biz onlara cevap verelim. Ama seçim şöyle oldu, böyle oldu. Bunlara girersek bize sıkıntı yaratır.
Bir dakika, bayanlar, bayanlar konuşsun biraz, bayanlar.
Evet, bundan sonrası önemli. Biz artık sizden öneri ve eleştiri bekliyoruz. Yapıcı her türlü eleştiriye açığız. Her türlü önerinizi de değerlendireceğiz arkadaşlarımızla beraber. Hep birlikte, daha doğrusu bu yönetim şeklen on altı yönetici ve bir başkandan ibarettir ama ben bütün Cumhuriyet Halk Partileri bu yönetimin içinde kabul ediyorum. Böyle olursak ancak e, bir şeyler üretebiliriz. Dolayısıyla lütfen kimse kendini dışarıda hissetmesin. Bu binanın kapısı herkese sonuna kadar açık. Herkes gelsin, yazılı veya sözlü eleştirilerini, önerilerini getirsin, hep birlikte değerlendirelim. İnanın böyle olacak.